Odyoloji işitme bilimi demektir. Biruni Üniversitesi Odyoloji Lisans Programı Sağlık Bilimleri Fakültesine ait 4 yıllık bir eğitim programıdır. Mezun olan öğrencilerimiz odyolog unvanı alırlar. Odyologlar işitmenin ve denge sisteminin değerlendirilmesinde kullanılan tanısal testleri uygulamayı ve bu testleri yorumlamayı öğrenirler. Testlerin yorumlanmasıyla tanı konulması ve tedavi süreci başlar. Kalıcı işitme kaybı olan vakaların işitme cihazı ile rehabilitasyonunun ve habilitasyonunun sağlanması sürecinde odyoloğun etkin bir görevi vardır. Doğru cihazlandırma veya koklear implant dediğimiz biyonik kulak ameliyatının gerçekleşmesi sürecinde uygunluğunun değerlendirilmesinde odyologlar etkin rol oynarlar. Türkiye'de uygulanan ulusal işitme tarama programı da işitme kayıplı bebeklerin erken yaşta tanılanmasını sağlayarak onların dil ve konuşmayı geliştirmesinde çok çok önemli ve topluma kazandırılmasında etkin rol oynarlar.